Şimdi biraz dalgasını geçtik ama e, mesele Eşruhumun Eşzamanı.
Evet.
Evet.
Enteresan. Bir kere ismi kim buldu?
Bu bir, zaten kitabın ismi.
Hadi ya.
Evet, yani Şanal Bey ve Işık Hanım'ın birlikte yaşadıkları aşk ve işte hayatın hikayesi bu kitap.
Bir dakika, bu Şanal Bey aslında bizim bildiğimiz hani kuantum fiziği üzerine
Evet, evet. Evet, evet.
Evet, o.
kitapları olan ve şeyler. Aa.
Onun gerçek bir hikaye. Yani ikisinin birlikte yaşadıkları, ayrı hayatlardan gelip buluşmaları, eş ruh, işte birbirlerine eş ruh buldukları için ve o kitabı yazmışlar karşılıklı. Ve iki yıl, üç yıl mı, kaç yıl oldu bilmiyorum. Ondan sonra da çekmeye karar veriyorlar.
Hı hı.
Ve şimdi işte çekildi filmimiz.
Peki yani siz bu çekilirken kuantumun ne olduğunu öğrendiniz mi?
Biz biliyorduk hepimiz.
Siz hepiniz biliyor.
Yani bilebildiğimiz kadar.
Güçlü bir kuantum uçağı.
Yani bilebildiğimiz kadar tabii, yani yabancısı değildik.
Nedir efendim ya kuantum? Çok özür dilerim. Ne, nedir kuantum ya? Vallahi bilmiyorum. Yani bilmediğimden soruyorum.
Şimdi kuantum o kadar engin bir deniz ki biz o denize girersek boğuluruz.
Güzel.
<laughs> Şimdi
Mayon yanımda. Hiç fark etmez. Çok felsefik değil mi mayon var? Hı.
atom atom parçacıklarından gireriz, fotondan çıkarız, enerji,
Zaten Datça'ya gidecektim.
Hoppa, yok yok tamam girmeyelim abi.
madde ve bu uzun bir konu olur. <laughs>
Su soğuk. Su soğuk zaten. Tamam şey değil.
Süpersin Musa.
Ama yani yaklaşık olarak üç yaşında bir çocuğa anlatmanız gerekirse hani kuantum şudur arkadaş diyebileceğiniz bir tanım var mı?
Ya da git başka bir şeyle uğraşma.
Ya aslında biz filmimizi kuantum filmi olarak da çok kalıplandırmıyoruz. Biz bir eş ruh, bir aşk filmi yaptık. Romantik, naif, şahsına münhasır bir film yaptık. Ee, hani evet, kuantumcular yaptı, kişisel gelişimciler yaptı bu filmi ama e, filmde o kadar hayata dair umutlu ve mutlulukla anlatacağımız şeyler var ki izleyiciye.
Hı.
O yüzden herkese hitap edecek bir film olduğunu düşünüyoruz. Hani bir sürü şey, bul yani eş ruhla ilgili bulacaksınız. İşte insanın öncelikle kendini var etmesi, kendini mutlu etmesi, ondan sonra ancak karşısındakini mutlu edeceğiyle ilgili e, bir, bir sürü şey bulacağız. Ve hayata dair birçok şeyi vermeye çalıştığımız bir film oldu.
Güzel. Bu içerik sorusu, teknik soru da şu. Ne zaman vizyona giriyor?
üç Şubat'ta.
üç Şubat'ta giriyor.
Evet.
Bildiğin yani şurada. Ha öbürsü gün.
Aynen, aynen. İki
Cuma.
Ha Cuma günü.
gün sonra. Aynen.
E, iyiymiş ya. E, güzel. Tamam güzel.
Az kaldı.
Peki Musa Bey, e, kendiniz için nelerden vazgeçebilirsiniz?
Hı.
Oo.
Hmm, kendim için e, kendimden vazgeçmemeliyim bir kere.
Doğru.
E, zaten e, işlediğimiz konu da buydu filmde.
Aynen.
E, insanlar hiçbir şeyden vazgeçmemeli. Yani, yani değer bulduğu şeylerden niçin vazgeçsin ki? Bu da doğru.
E, bu da, bu da doğru.
<laughs>
Bu da bir başka doğru. Evet. Peki aynı soruyu size de soracağım. Siz?
E, bence öncelikle özellikle Türk kadınlarının kendimin ne demek olduğunu bilmesi gerekiyor.
Heh, nedir?
E, bir herkes kendinin ne olduğunu kendi bilecek.
Ha.
Yani daha ne olduğunu bilmeden, ne istediğini bilmeden, nelerden mutlu olduğunu bilmeden birini buluyor, aşık oluyor, evleniyor ve ondan sonra belki bir ömür boyu mutsuz oluyor.
Hı.
O yüzden önce ne yapmak istiyoruz? Nasıl kendimizi var etmek istiyoruz? Kendimiz nasıl mutlu oluruz?
Önce onun cevabını bulmamız gerekiyor ki sonra istediğimiz insanı da bulalım ve hayatımıza mantıklı bir şekilde, güzel bir şekilde devam edelim. Çünkü kendimiz mutlu olmadan karşımızdakini de mutlu etmemiz mümkün değil.
O zaman şöyle midir? Yani hani kuantumun karşılığı eksi evrende izdivaç programlarıdır.
Hayır canım, olur mu?
Değil midir?
Bu kadarla kısıtlanabilir mi? Bütün hayatımıza, yani bizim burada anlattığımız sadece eş ruh hikayesi.
Ne bileyim yani. Heh.
Ama kuantum, hani ben de ahkam kesmeyeyim sonuçta ama e, bütün hayatımıza yayılan bir şey, bütün her şeye yayılan bir şeyden bahsediyoruz yani, değil mi?
Ya bunun filmi çekilebiliyorsa, evet.
Sadece
Filmi çekilebiliyorsa doğru diyorsunuz yani, bu işin filmi yapılabiliyorsa hakikaten e, demek ki hayatımızın her alanına nüfuz etmiş olabilir.
tabii. Tabii ki.
Siz hiç ruh eşinizi buldunuz mu? No.
Ne oldu? Kazık yerden değil mi?
Ben şöyle.
Bak bu
Demin bence